Merhaba. Şimdi bu dönemlerde bazı özellikle implantla ilgili farklı sorular alıyorum. Özellikle hastalar geliyor ve bana farklı yerlerden ağzıma implant yapılamaz dendi diyorlar. Ve filmlerini vesairelerini kimi zaman yanlarına getiriyorlar. Kimi zaman biz burada tomografiyle alıp ölçümleri vesaire yapıyoruz. Şöyle söylemek isterim. Herkese implant yapılabilir. Belli koşullar sağlandıktan sonra. Bu ne demek? Ağzınızda implant için yeterli kemik olmayabilir. Bu daha sonradan bazı cerrahi yöntemlerle tekrar sağlanabilir. Ve bu sayede sağlanan yeni kemik dokusuyla rahatlıkla implantlar yapılıp protezlerinize kavuşabilirsiniz. Bunun için tabii farklı parametreler var. Hastaların genel sağlık durumları, kullandıkları ilaçlar, sigara içme alışkanlıkları, ağız hijyeniyle alakalı günlük yaptıkları, bunların hepsi implantın yerleştirilmesi öncesinde kemik oluşturma açısından bizim için çok önemli faktörler. Bunlar gerekli optimum koşullar sağlandığı takdirde bu kemik oluşturma operasyonları sırasında veyahut sonrasında implantlar yerleştirilip hastalarımıza sağlıklı dişler ve protezler sağlayabiliyoruz. Bu konuyla ilgili detaylı bilgi için BravoDent'le iletişime geçebilirsiniz. Sizleri ağırlamaktan son derece mutluluk duyacağız.